Güzel bir haber sevgili Altay'da ve Altay, e, yani birazdan hepinizden alacağım ama senin bir tane Elif Elmas'la ilgili bir e, galiba notun var. Seni dinliyorum. Bir saniye, bir, e, mikrofon alalım hemen. Evet, o, ona, ona konuşuyorsun. Evet, açık o açık. Sen konuş.
Ülkemizin, milletimizin başı sağ olsun e, öncelikle. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı anları yaşıyoruz gerçekten de. Uzun vadede bizler de elimizden geleni her anlamda yapacağız. Elif aradı beni. Elif Elmas, Napoli'den. E, takım arkadaşlarıyla beraber ortak para toplamışlar. E, yüz bin euro bağışladığını ülkemiz adına söyledi.
Evet, yüz bin euro. Çok çok teşekkür ediyorum.
Takım arkadaşlarıyla beraber Elif Elmas sağ olsun, buradan ona e, bir kez daha teşekkür ederim. Çok sağ olsun.
Evet, e, Napoli gibi bir takımda şu an İtalya'da şampiyonluğa koşuyor Elif Elmas ama ülkemizde yaşadı, futbol oynadı ve tabii ki burayı unutmadı. Ona buradan sevgiler. E, takım arkadaşlarıyla beraber yüz bin euro, e, tahmin ediyorum iki milyon lira civarında bir parayı toplamış. E, ona da sağ olsun diyoruz buradan, var olsun. Evet, her zaman söylüyorum, yine söylemeye devam edeceğim. E, unutmayın, o kadar çok yardım yapıldı ki ama yine unutmayın, o kadar çok yardım yapılacak ki inşallah hep beraber bu akşam çok önemli bir halkayı beraber yardım e, zincirine takacağız ve e, oradaki kardeşlerimize destek olacağız. Evet, e, gel, e, şimdi Seyhan'a sevgili dönüyorum şimdi. Hemen başkanlarımızın oradan bize e, hem sohbet hem haber versin. Sonra tekrar buraya geleceğiz.
Acun Ilıcalı, e, Sayın Murat Özkaya, Birincilik Kulüpler Birliği Vakfı Başkanı söz ister. E, sanırım bir bağış var. Buyurunuz Sayın Başkan.
Futbol ne kadar ilginç bir e, birleştirici ki maçımızın olduğu gün Bodrum maçında e, on yaşında on iki yaşında çocuklar toplanıp başkanım biz bu omuz omuzaya destek olmak istiyoruz dediler. Ne yapabiliriz dediler. Ben de dedim ki ne yapabiliriz? Omuz omuza. Dedikleri şuydu. Biz Eyüp taraftarları olarak bundan sonra maça verdiğimiz paraları sizden rica etsek bağış olarak yapar mısınız dedi. Ben de seve seve bunu iletirim dedim. Her maç iki yüz elli bin liraya yakın bir gelirimiz vardı. Sevgili çocuklar bir milyon iki yüz elli bin lira Eyüp taraftarları bağışlamış oldu. Bunu burada gururla söyle, <laughs> söylemek istiyorum. Çünkü on yaşındaki küçücük arkadaşlarımız, küçücük kardeşlerimiz bize omuz veriyordu. Biraz evvel takım kaptanımız Emrullah ve Uğur döndü.
Kalan on üç maçta ya da daha evvelki aldıkları primlerinin yüzde onunu e, bir milyon lirayı da onlar bıraktı.
Söz almak ister misiniz?
Toplam iki milyon iki yüz elli bin lira yaptı. İşte bunun üstünü de biz başkan olarak ve yönetim olarak tamamlayıp beş milyon liraya tamamladık.
Tabii, tabii. Şöyle çıkacaksınız.
Biz bu işe bir beş milyon lira daha vermiş olduk. Bazen acılarımız baş, e, başarılarımız olur. İnşallah burada omuz omuza geleceği tekrardan inşa ederiz. on yaşındaki o gencecik çocuklarımızla birlikte yeni nesillerimize güzel bir ülke bırakırız. Bugün daha çok çalışıp daha fazla iş yapacağız. Omuz omuza.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Değerli izleyicilerimiz, şimdi de Adana Demirspor Kulübü Başkanı Sayın Mesut Sancak söz ister. Öncelikle çok geçmiş olsun sizlere de. Ee, buyurunuz lütfen Sayın Başkan.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle tüm milletimizin başı sağ olsun. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Büyük bir facia yaşadık. Yani belki son bin yılın en büyük facialardan bir tanesini yaşadık. Tabii gidip orada görmek, yaşamak, oradaki durumu görmek daha da e, insanı daha iyi anlar hale getiriyor. Ben tabii biz de Adana olarak o gün depremi yaşadık ama futbolcularla beraber o gün Ümraniye ile maç, Ümraniye'de maçımız olduğu için İstanbul'daydık. E, tabii futbolcularımızın aileleri olsun. E, epeyce paniklemişlerdi. Çok çünkü deprem evet Hatay, Kahramanmaraş, Adıyaman'ı yıktı ama komşu illeri de komşu illeri de epeyce salladı. İnsanlar tabii panik halinde. Hala da sokakta olanlar var. Tabii sağ olsun bazı profesör arkadaşlar var. İnsanları daha da paniklettirerek insanların eve girmelerini de engellemekteler. Allah bir daha yaşatmasın. Allah bir daha hiçbir ülkenin başına getirmesin. Çok büyük bir afet. Çok büyük bir olay. Ee, Ali Başkanım dediği gibi bunlardan ders çıkartmamız lazım. Bundan sonra neler yapabiliriz? Burada Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Bakanlarımıza, Sayın Belediye Başkanlarımıza ve bu imarda parmağı olan herkesten özellikle rica ediyorum. Özellikle istirham ediyorum. En azından bundan sonra bu gibi olayları daha az zararla, daha az zayiatla kapatabilmek için lütfen ve lütfen herkes bu konuda üzerine düşeni yapsın. Çünkü bu bir vicdani sorumluluktur. Bunun öbür tarafı da var. Bunun hesabını kimse veremez. Onun için herkesten istirham ediyorum ve rica ediyorum. Evet, biz Adana Demirspor olarak ligden çekilmedik. Bazıları takdir et, etmesine rağmen bazıları da eleştirdi. Ama oradaki bizim düşüncemiz şuydu.
Böyle bir olaydan sonra toplumun morale ihtiyacı var. Adana'nın da çok büyük morale ihtiyacı var. Antep'in de çok büyük morale ihtiyacı var. Adıyaman'ın olsun, Kahramanmaraş olsun, Hatay olsun. Biz en azından bunlara bir katkımız olsun. O bölgenin insanı olarak en azından futbol oynanacak bir şehir ayakta kalsın diye e, devam etme kararı aldık. Evet, bizim için de çok zor. Futbolcularımız da çok zor. için çok zor. Aileler için de çok zor. Hatta şu anda kulüpte e, futbolcular tedirgin olmasınlar diye konteyner mahallede yaptık. Şu anda yapılıyor. Allah bir daha yaşatmasın diyelim. Allah bir daha yaşatmasın. Tabii bizim kültürümüzde yardımlaşma ön planda. Bu kadar ekonomik krizler yaşadık. Avrupalıların anlayamadığı nasıl sosyal patlama olmuyor bu ülkede diye hep anlamamışlardır. Ama anamız, babamız, halamız, dayımız, teyzemiz, akrabalarımız, mahallemiz, şey, ilçemiz, şehrimiz yardımlaşmayı çok seviyoruz.
Evet.
Dinimiz de bunu emrediyor. Akrabaya bakmaya, yolda kalmışa, miskine, ihtiyacı olana yardım etmeyi de emrediyor. Ve Türk toplumu olarak ensar bir topluluğuz.
Evet.
Hakikaten ensar bir topluluğuz. Onun için inanıyorum ki her bir birey elinden her ne gelirse yardım edeceğine inanıyorum. Ve rica ediyoruz.
Ediyorlar da zaten. Şu anda telefonlar kilitlenmiş durumda Sayın Başkan.
Daha fazla yardım edelim. Daha fazla yardım edelim. Elimizden geldikçe fazla yardım edelim. Bu arada e, bir yaklaşık bir yirmi milyona yakın bir e, şey topladık. Müsaade ederseniz bunları da bir hemen hızlı hızlı.
Tabii tabii buyurun.
Sancak Enerji üç milyon, İzmir'den bir arkadaşımız bir milyon, Hakan Kazancı bir milyon, Bayram Tanrıverdi elli, elli bin, Ali Mercan elli bin, Esra iki yüz bin, Metin Korkmaz iki yüz elli bin, Remzi Kar yüz bin, Ekrem İnaltekin elli bin, Serkan Taş iki yüz elli bin, Cihan Şarlı beş yüz bin, Serkan Leke iki yüz elli bin, Metin Özel iki yüz elli bin, Şehmus Şerbetçi iki yüz elli bin artı Adana Demirspor'un bundan sonra iç sahada oynayacakları, oynayacağımız bütün maç gelirleri de buraya başlayacağız. Artı e, bunun üzerine on milyon daha Adana Demirspor olarak buna katkı sağlayacağımıza buradan da taahhüt ediyoruz. Allah herkesin yardımını kabul etsin. Saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan.
Murat Başkan, ya öyle hızlı yağdırdınız ki yardımları. Yani yazamamışlar rejiden. Şimdi kaydetmişler. Onu seyredip yazacaklar.
Ben de yazılı, ben kendilerine teslim edeceğim.
Ama müthişsiniz gerçekten. Yani Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
E, o kadar yüksek miktarları hızlı bir şekilde söylediniz ki e, gurur duydum e, Adana camiasıyla.
Çok teşekkür ederim. Daha da, da kampanyalarımız devam edecek.
Yakışır.